Sevinçle bağırdılar. Herkesi çabucak besledim ve suladım.
Arkadaşlar bunun ikinci bölümünü çekiyoruz.
Sonunda iyi beslenmeden doğan bir sessizlik oldu. İnanılmaz bir rahatlama hissettim. Burada bana ihtiyaçları var ve kalmalıyım. Daha sonra büyükannemin benim için uzun zaman önce hediye olarak çiftlikteki her şeyi almamı istediğini öğrendim. Daireyi yenilemek için paraya ihtiyacım vardı. Ancak yardım istediğim tüm akrabalarım benim durumumdan daha kötüydü. Kendi sorunları vardı.
Oo. <laughs> Sorunlarım vardı.
Böylece taşra hayatım başladı.
Daha mı kötüydü?
İnternet olmadan benim için temel bilgi kaynakları büyükannemin abone olduğu gazete ve çocukları gazetede ve poliste çalışan konuşkan bir komşuydu.
Hayda. Aynen, internet olmadan hiçbir şey yapamıyorsun.
Anlattığı hikayeler Game of Thrones'tan bile daha heyecan vericiydi.
Hayat bildiğin internet olmuş ya.
Hatta birkaç kez röportaj için bana geldiler. Büyükannemle olanlarla ilgili soru sordular.
T V.
Ama olayları geriden takip ediyorlardı.
Televizyon.
Bir müfettiş geldi ve olayda suçlunun olmadığını, sadece evde tüpün patladığını söyledi.
Kısaca T V. Polis. Polis?
Gorgaz'ı dava edeceğimi söyledi. Ama bu felaket bir işti ve ben köyümde çoktan huzuru bulmuştum. İyi yedim ama parayla ilgili sıkıntılarım vardı. Yiyeceklerin bir kısmını şehre götürüp sattım ama bu sadece temel ihtiyaçlarım için yeterliydi ve daireyi tamir etmek söz konusu bile değildi. Sadece yaşayabilecek kadar para kazanıyordum. Bir keresinde komşum büyük evimin odalarından birini kırda yaşamak isteyen bir tür eksantrik kişi için kiralamamı teklif etti.
Oo, komşusu.
Bu kişinin yaşam tarzını düşünmeye, sakin bir hayata geçiş yapmaya karar verdiğini söyledi. Küçük bir miktar için odayı kendi başına temiz tutması şartına karar verdim. Gelmişti. Güzel, gösterişli ama bir şekilde üzgün. Adı Edward'tı. O iyi. Birkaç ay kalmak istemesine rağmen burada bir hafta bile dayanamayacağını düşündüm. Sabah kalkıp doğayla ilgili biri olmaya ve bahçede çıplak ayakla yürümeye karar verdi. Ancak bu tavuklar etrafta serbestçe dolaşırken kötü bir fikirdi.
Ne?
Tabii ki de tavuk dışkılarına bastı. Ayaklarını keçi ahırından çıkan samanla temizlemesini söyledim. Keçi yemeğiyle ayaklarının temizlenmesini beğenmedi ve parmaklarını ısırdı. Keçi yemeğiyle ayaklarının temizlenmesini beğenmedi ve parmaklarını ısırdı.
Aha. Aha.
Acı içinde uludu ve tek ayak üzerinde zıplamaya başladı.
Uludu mu?
Ancak bir köpeğin su tasına bastı ve her tarafa su dökerek yere düştü.
Oo. Lan.
Ürken tavuklar dağıldı. Köpek suyunu döken kişiyi ısırmak için zincirini koparttı.
Lan oha. Doğa. Allah.
İnanılmaz bir kargaşa oldu. Dışarı fırladım ve evden bağırarak "Tavukları ne korkutuyorsun?
Lan kaç kaç lan kaç.
Kötü olacaklar." Sonra durumu anladıktan sonra buradaki her şeyin çok çevre dostu olduğunu, ayakkabıları çıkarmamanın daha iyi olduğunu söyledim.
Bundan sonra daha birçok olay oldu. Tavşanların kafeslerini kapatmayı unuttu ve sonra onları ahududu çalılıklarında yakaladı.
Hı.
Edward'ın her yerini çizikler içerisindeydi ama tavşanları yakaladığı için mutluydu.
Oh, adam.
Veya bir ineği sağmaya çalıştığında onu incitti ve çenesine tekme yiyerek beş dakika boyunca baygın yattı.
O.
Edward yavaş yavaş köy yaşamına karıştı.
Lan kı, kı, kız normalde erkeğe erkek pek iyi gitmiyor.
Ona yaptıkları hatalar için daha az azarlamaya başladım ve daha sık sohbet ettik. Yaşam standardını düşünmenin ne olduğunu öğrendim. Edward'ın birkaç başarılı işi vardı ancak o kadar yorucuydu ki hiçbir şey istemedi ve depresyona girdi. Psikolog yaşam standardını düşürmeyi önerdi. Bu uygarlığın tüm faydalarından vazgeçmeniz, basit bir evde yaşamınız ve basit fiziksel çalışmanız demekti. Ve bu gerçekten de işe yaradı.
O.
Edward değişti. Sağlıklı bir allık belirdi, gözlerde bir ışıltı.
O.
Bütün hayvanlara aşık oldu ve onlar da karşılık verdi. Bana da çok yardımı dokundu. Ayırıcıyı onardı, yeni bir ışık yaktı, sonunda bir tavuk kümesi yaptı ve bir şekilde yaşamak daha kolay hale geldi.
Hayvanlara aşık mı oldum ya?
Hayat daha eğlenceli hale geldi.
Ee, köy köyde iyice şu
Çok güldük. Ona komşumun hikayelerini anlattım ve o da kendininkileri anlattı. Böylece iki ay fark edilmeden geçti.
bakayım ne kadar kalmış.
Bir gün orta Edward'ı aradı. Evin en tepesine tırmandı ve uzun süre böyle şeyler hakkında konuştu.
Bitmek üzere.
Bazen bağırdı. Yüzü kasvetli bir şekilde yeniden yorgun bir halde büründü. Birkaç gün sonra eşyalarını topladı ve gitmesi gerektiğini söyledi. Nefesim boğazıma takıldı. Baskın, varsayılan ve diğer birçok anlaşılmaz kelimeler hakkında bir şey söyledi. Ben kırsalda yaşamaya alışkınım ve ona bana başka bir gezegene gitmesine izin veriyormuşum gibi geldi. Geri dönüp dönmeyeceğini sordum. Hiçbir şey için söz veremeyeceğini söyledi ve gitti.
Oo. Neden? Dur bakalım.
Ayrıldıktan sonra her şey gri bir hal aldı. Onlara yemek verdiğimde her şeyle çıktı. Sadece siperleri kapatmak için zamanım vardı. Bir inek hastalandı ve veteriner aramak zorunda kaldım. Veteriner hastalığın çok kötü olduğunu söyledi.
Hastalandı mı?
Bu yüzden endişelendim ve geceleri tavşanların kapılarını kapatmayı unuttum.
Ne?
Ertesi sabah harap olmuş tavşan kafeslerini buldum. Her yer kan ve yün yığınları içindeydi. Köpekler geceleri bir saldırı yaparak büyük bir ziyafet çekmişler.
Ne?
Sadece saklanabilen birkaç tavşan bulabildim.
O ziyafet.
Ama en üzücü olan şey tüm hamile dişilerin parçalara ayrılmasıydı.
Ne?
Başka bir komşu geldi ve şehirde çeteler arasında bir tür mülk paylaşım çatışmasının başladığını, Edward'ın kayıp olduğunu, büyük ihtimalle öldürüldüğünü veya yurt dışına kaçtığını söyledi. Bundan sonra elim ayağım tamamen boşaldı ve iki saat ağladım. Her şeyi satarak alacağım parayla dairemi yenileyip şehire geri dönmeyi düşünmeye başladım.
Ne oldu ya? Siz Böyle bir durum olursa ne karar verirdiniz?
Ama tadilat devam ederken nerede yaşayacaktım? Bu düşüncelerle satış için bir ilan hazırladım ve kapıyı asacaktım. Ama büyük bir sürprizle karşılaştım. Edward avluya girdi. Kendimi boynuna gözyaşlarıyla attım.
Oh.
Sahte bir ölüm düzenlediğini ve onu burada ücra bir köyde bulamayacaklarına karar verdiğini söyledi. Ek olarak tüm o ürünlerin üretimi için küçük bir eko çiftlik inşa edebileceğimiz bir miktar para getirmişti.
Aa, hepsi şakaymış ya.
Böylece her şey tersine döndü. Hayatımın bir sayfası kapandı ve yeni bir sayfa başladı.
Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.
İlginiz için teşekkürler. Kanala abone olun ve